Bizim mahallenin gururusun Fahri abi. En çok da bizim gururumuz ha.
Büyüksün vallahi abi ya.
Kral adamsın.
Eyvallah. Eyvallah Kazım. Yenge, Nazan hanımefendi erkenden mi yattı ki? Hani erkenden yattıysa çok ses çıkarmayalım.
Ha.
Tokum yemeyeceğim dediydi ama başı ağrıyormuş herhalde biraz. Bizde de ağrı kesici yok malum. Yattıydı.
Vah vah. Geçmişler olsun. <clears throat> Kazım'ım, <laughs> bu sabah size geldiydim ya, hani seni almak için. İşte o zaman bacınızla da ayaküstü tanışmış olduk yani.
Ha.
<laughs> Hazım,
Efendim Fahri abi.
al bakayım şunu. Bir koşu nöbetçi eczane buluyorsun. Ağrı kesiciyi kapıp getiriyorsun bacına. Hadi bakayım.
Eyvallah Fahri abi.
Hadi canım. Ha, Hazım, üstü kalsın.
Büyüksün Fahri abi.
Ha. Ya dolar da bugünlerde bir yükseldi, bir yükseldi. Bizim otelde de işler tıkırında. Kazımcığım, senin bir para meselen vardı ya. Ne oldu o mesele?
Aman abim bizde para meselesi eksik olur mu ya? Kaç boğazız şurada. Bir de söyleme sahiptir. Bacı da başımıza kaldı.
Öyle deme, öyle deme. Yenge, Nazan Hanım artık gelip otursun yanımıza. Hem ilacı da geliyor artık. Birkaç lokma bir şey yesin, kendine gelsin değil mi?
Ne duruyorsun hanım? Fahri abimi duymuyor musun ya? Hadi.
Tabii Fahri abi.
Yarasın Fahri abi.
Eyvallah. Eyvallah.
Kız, uyudun mu?
Aman bu içerideki ayıların böğürtüsünden uyumak ne mümkün.
Hadi kalk üstünü başını düzelt de içeri gel. Ayılar seni bekliyor.
Yok artık. Ben hayatta o masaya oturmam.
Kız hadi dedim. Abini getirtme buraya. Bak çoluk çocuk uyuyor. Misafirimiz var, ayıptır. Azıcık oturursun, abinin gönlünü hoş edersin. Sonra da yatar zıbarırsın işte.
Kız hadi.
Aman efendim, Nazan Hanım. Şöyle buyurun efendim, şöyle buyurun. Geçmiş olsun efendim, geçmiş olsun.
Hanım ne oturuyorsun? Kalk plaki milaki bir şeyler getir hadi.
Tamam.
Portakal almaz mısınız? C vitamini, sağlığınız için. Sağlığınıza. Ah.
Fahri abi. Hani senin şu otelin yanındaki boş dükkan var ya abi be. Hani bana bir bağlasana, bir ayarla be abi be. Ekmek parası be. Güzel bir şey yapalım orada ya.